Fatma ve Ayı'nın hikayesi. Bir varmış, bir yokmuş. Uzak bir dağın eteklerinde güzel mi güzel, cesur mu cesur bir kız çocuğu yaşarmış. Adı Fatma Cirdeymiş. Sarı saçları rüzgarla dalgalanır, mavi gözleriyle gökyüzünü takip edermiş. Her zaman neşeli, meraklı ve sevgi doluymuş. Bir sabah annesi ona dağda ot toplamasını söylemiş. Fatma sevinçle hazırlığını yapıp küçük sepetini alarak dağa doğru yola çıkmış. Dağlar gökyüzüne kadar uzanır, etrafı yemyeşil ormanlarla kaplıydı. Fatma adımlarını hızlandırarak en yüksek tepeye gitmek istiyormuş. Havanın serinliği yürüdükçe onu daha da mutlu ediyormuş. Ama birden aniden gökyüzü kararmış ve sert bir yağmur başlamış. Şimşekler çakıyor, rüzgar ağaçları savuruyormuş. Fatma korkmuş ama geri dönmek için çok geç kalmıştı. Yağmur o kadar şiddetli yağmış ki yollar kaybolmuş. Ormanın derinliklerine doğru kaybolmuş. Şiddetli yağmur altında Fatma mahsur kalmış ve hiçbir şekilde yolunu bulamıyormuş. Soğuktan titremeye başlamış, bir köşeye çekilip oturmuş. O sırada derin ormanın karanlıklarından bir hırlama sesi duymuş. Korkarak başını çevirdiğinde devasa bir ayı görmüş. Gözleri karanlıkta parlıyor, kasvetli bir şekilde ona yaklaşmış. Ama Fatma ayıya korkuyla değil, merakla bakmış. Ayı onu tehdit etmek yerine dikkatlice koklayıp sonra başını sallamış. Fatma şaşkın bir şekilde ayıya bakarken ayı onu sırtına alıp kendi mağarasına doğru götürmüş. Ayı büyük ve güçlüydü ama bir o kadar da garipti. İnsanlardan korkuyor gibi görünse de kimseye zarar vermemişti. Mağarasına götürdüğü Fatma'yı sıcak bir yatak yerine yerleştirmiş, ona yiyecek getirmiş. Zamanla Fatma bu dev ayının ona zarar vermek yerine onu korumak istediğini fark etmiş. Ayı ona sadece hayatta kalmayı değil, doğanın gücünü ve dostluğunu da öğretmişti. Yıllar sonra Fatma'nın kaybolduğu dağda o biscut koyunlarını otlatırken kaybolan kız kardeşinin izlerini fark etmiş. Adım adım dağın derinliklerine ilerlemiş ve nihayet yıllar sonra mağaranın girişini bulmuş. İçeri girdiğinde, içeriye ilk kez girdiği zaman olduğu gibi yine orada ayının ve küçük bir çocuğun yaşadığı sıcak bir yuva vardı. Ama bu kez ayının yanında başka bir varlık vardı. Bir Erkek çocuk, Fatma, ona sarılıp gözlerinde bir güven işaretiyle bakmıştı. O artık yalnız değildi. Ayı onu korumuş, büyütmüş ve ona bir aile olmuştu. Abisi mağaraya girdiğinde ani bir sesle karşılaşmış. Ayı içerideydi ve hemen her an saldırmaya hazır gibi görünüyordu. Ama Fatma abisini korumak için cesurca seslenmiş. "O benim abim, sakın dokunma, ona pis kokulu canavar" demiş. Bu cümle ayının içindeki duygusal bağlantıyı anlamasına yetmişti. Ayı, Fatma'nın abisini tehdit etmek yerine onu başta bir tehdit olarak görmüş olmasına rağmen ona zarar vermemişti.